Kayseri'nin Tomarza ilçesinde Kadınlar Kooperatif çatısı altında birleşti. İlçenin coğrafi tescilli ürünü olan kabak çekirdeği ile istiridye mantarını paketleyen kadınlar, satış yaparak ev ekonomilerine katkı sağlıyor.
Biz burada e, istiridye mantarı e, hem kurutulmuş olarak hem de taze olarak kurutmaya çok bir fırsatımız kalmıyor. Migros marketlere satışımız hızıyla devam ediyor. E, bunun yanında kabak çekirdeği satışlarımız var. Kabak çekirdeği bayanlar paketleyip satıyor. E, bunun dışında bizim Tomarza'mızın e, sembolü tuka bebeklerimiz var, maskotumuz. Bunlardan örüyorlar. Rölyef, kağıt rölyef sanatımız var. Bayanlar yine burada bir araya gelip kağıt rölyef sanatı yapıyorlar. E, ay çekirdeği satışlarımız oluyor paketleme şeklinde yine.
Tomarza Kadın Girişimi Kooperatifi Başkanı Şeyma Yılmaz, daha çok kadını bünyelerine katmak istediklerini söyledi.
Biz daha fazla üretim alanı e, geliştirmeyi, kabak çekirdeği ve istiridye mantarı dışında yeni e, ürünler üretmeyi ve pazar yerlerimizi arttırmayı, daha da e, kabak çekirdeğimiz zaten bizim coğrafi tescilli ürünümüz. Kabak çekirdeğimizde daha da e, fazla pazar yeri bularak Türkiye'yi tanıtmak istiyoruz. Belki yurt dışına. E, ilk etap, ilk etapta tabii ki Türkiye'ye tanıtmak istiyoruz. İstiridye mantarı aynı şekilde. E, ben buradan bütün bayanları davet ediyorum.